Arkadaşlar, sizce benim rengim full black mi? Yoksa böyle full white, full beyaz mı? What do you guys think? Kemeraltı, Roberto Cavalli, Kuyumcu, İtalya. İkinci el, Marks and Spencer. Telefonumdan vlog çekmeye karar verdim.
Wow.
Ege bana ice americano yaptı ve çok güzel oldu.
Wow. Ya ya Türkiye'de en çok
Arkadaşlar selam. Bugün günlerden pazar. Çok uzun zaman sonra telefonumdan vlog çekiyorum. Bunun birinci nedeni, normalde kameradan çekiyorum biliyorsunuz. Kameramı zaten çok seviyorum. Birinci sebebi dün böyle birden e, vlog çekmek istedim. E, ikinci sebebi de Adobe. Ben normalde Premiere Pro'dan, Adobe Premiere'den editliyordum videoları. Normalde böyle yüz elli lira mı ne veriyordum aylık sanırım. Öyle bir şey olması lazım. Ve zamlanmış, aylık sekiz yüze çıkmış. Açıkçası biraz pahalı <laughs> geldi. Ve böyle çok aktif olarak YouTube videosu çekmediğim için bir daha yenilemedim üyeliği. Ama şöyle yapacağım. Bilgisayara CapCut indirip onunla editleyeceğim bir sonraki videomu çektiğimi. Ama şimdilik böyle telefondan çekeceğim ve tablette iMovie'den editleyeceğim. Ee, ışık çok güzel çünkü <laughs> ışığım var. Sanırım böyle son burada çektiğim vlogda söylemiştim ve ışığımın yanı sıra kullandığım bir şey var ki o da ön kamerada olduğu için nasıl göstereceğim bilmiyorum ama şeyim var artık. Hep vardı. Telefon vantuzum var mesela. Işığıma böyle ya şurasına yapıştırabiliyorum. Güzel bir tripod. Ee, böyle bu şekilde kullanabilirim diye düşündüm. Haftaya okul açılıyor. Ya bu pazartesi değil, ondan sonraki pazartesi. Normalde okul on altısında açılacaktı. on altı Eylül'de. Erken açılacaktı. Hatta biz böyle inanmayıp hocalara falan sormuştuk. Ertelenecek mi diye. Bize hayır demişlerdi. Ertelediler. otuzunu ertelediler on altısından. Onu bekliyorum. Okul için heyecanlıyım. Son senem. Bunları sonra konuşuruz.
Gidiyoruz. İşte
Bence benim yüzüme en yakışan lip combo. Yani ne trend olursa olsun böyle pembe dudaklar. Şu an yemek yedim, o yüzden biraz çıktı ama göstereceğim. Öncelikle bu lip marker. Ben bunu çok seviyorum. Şu an bu böyle bitti. Çok az çıkıyor ama kesinlikle böyle her sürdüğümde bunu tekrardan almalıyım şeyi aklıma geliyor. Bu Kiko'nun lip markerları silinmiş ama yüz yedi numarası. Çok güzel. E, tazeleyince de göstereceğim. Oriflame'in böyle pembe bir tinti ama cidden böyle pes pembe. Aşırı güzel oluyor. Ya böyle yanakta da çok güzel oluyor ama bu aralar böyle dudağımı daha çok kullanıyorum. Çünkü mat, yanağımda daha böyle ışıltılı şeyler kullanıyorum. Çok güzel oluyor. Şimdi bir daha yenileyeceğim. Göstereceğim. Bence mükemmel. Bunun üstüne böyle bir şeffaf gloss. Tamamdır yani.
Bir tane zebra.
Bir tane mi?
Ben hemen onu şey yapayım vereyim. Ben
Arkadaşlar selam. Yine buradayım. Aynı yerdeyim. Şimdi yeni bağımlılığımızı göstereceğim size. Umarım şu an bu mikrofon güzel kayıt alıyordur. Kolyeme taktım gördüğünüz gibi. Yeni bağımlılığımız Garden Escapes. Gardenscapes'miş. Ben Garden Escapes anlıyorum. Gardenscapes.
Yılbaşını geçirdin mi?
Bunu oynuyoruz.
Eve gittim, çanta almaya gittim.
Dışarı çıkıyorum. Ee, hemen bir fit check yapmak istedim sizlere. Çantam kurbağa second hand. Bunu garage sale'dan almıştım. İyi ki almışım. İçine tabletim de sığıyor. O yüzden okul döneminde de çok rahatlıkla kullanabileceğim bir çanta oldu. Böyle gümüş. Gümüş mü? Gold püsküllü. Bu desenli mesh. Üstte Kavala'dan thriftledim bunu. En son Tasos, Tasos'a gittiğimizde Kavala'ya da uğramıştık. Orada sevdiğim bir thrift store var. Oradan aldım. bir euroya. Pantolonum benim klasik siyah kumaş pantolonum. Ve bu kadar. Parfüm olarak en sevdiğim parfümüm olan bunu sıktım. Nasıl kokuyorum diye merak ediyorsanız bu kokuyorum. Bu hayatta en sevdiğim koku bu. Aşığım yani. Bu benim imza kokum. İçin, ikinci şişem böyle. Ve bu şekilde hmm, dışarı çıkacağım.
Sekiz çok çirkin oldu, tekrardan yazdım o yüzden.
Günaydın arkadaşlar. Bugün günlerden yirmi sekiz Eylül Cumartesi. Eylül'ün de bittiğine inanamıyorum. Çünkü ben hani tam böyle sistematik ilerlediğim için mevsimsel olarak Eylül geldiğinde bebek kediler var. Çok tatlı. Korkutmayalım dedim. Annesi galiba. Oh my God. Şuradan döneyim. Neyse konumuza dönelim. Böyle Eylül geldiğinde benim için sonbahar gelmiyor. Benim için sonbahar tam olarak yirmi iki Eylül'de, yirmi üç Eylül'de. Yani tam sonbahar girişinde geliyor. Neyse ama artık bu düşünceden de kaçamıyorum. Çünkü Eylül bitti. Zaten sonbahar böyle kendini hissettirdi artık. Yani böyle yaz olarak hissetmiyorum ama yine de bir garip. Neyse. Şimdi ben fırına gidiyorum. Karnım aşırı aç. Böyle bir midem çok garip. Uyandım. Çok kötü midem. Bu çantayı iyi ki almışım. Kurbağa Second Hand. Oh my god, she loves it so much.
Beni ittirme ayaklarından.
Oh, she loves it. <gasps> Oh, tummy, tummy, tummy. Okulun bu sahasını görünce hep canım futbol oynamak ya da böyle nefesim tükenene kadar koşmak istiyorum. Çünkü çok güzel bir saha. Bu arada böyle ne bu? Tam olimpik saha falan mı? Kocaman. Aşırı güzel. Ben kütüphanedeydim. Biraz böyle e, tekstil için ve tasarım kitabı, böyle bir inspiration arayışı yaptım. Şimdi de bir senenin ardından gerçekten böyle yazılalı bir sene falan oldu. Ee, tabii bir üç ay falan yaptım da. <laughs> Neyse. Havuza gidiyorum. Havuza tekrardan yazılacağım. Tekrardan spora başlayacağım, yüzmeye. Geçen sene vloglarımı izliyorduysanız biliyorsunuzdur. Hmm, böyle bir rutin. Yeni ayakkabılarımı giydim. Şu an bu arada arka kamera ve sıfır beşle çekiyorum. O yüzden ne çektim inan bilmiyorum. Mal gibi bile çıkıyor olabilirim.
Bu vlogu da şu başlıkla paylaşacağım. Başarısız vlog girişimlerim. Dün editledim. Ve Eylül'ün sonunda böyle Ekim başı falan çekmişim. Utanıyorum kendimden. Şimdi havuzdan çıktım. Ama size yaptığım bir mallığı anlatacağım. Bu arada ben her şeyimi getirmiştim. Mayomu da içime giymiştim. Hala da içimde. Neyse. E, kayıt oldum. Yazıldım. Şöyle bir şey olmuş. Terliğimi getirmeyi unutmuşum. Ve terliksiz de yani zor. <laughs> O yüzden dönüyorum. Yarın. Yarın arkadaşlar. Yarın spor günü.